Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burada civciv çıkaracağız. Biliyorsunuz ki ben bütün dünyamı sıfırlamıştım diğer videomda. Yani şey neydi? Toca Boca dünyasını sıfırlamıştım hatırlıyorsanız. Hatırlıyorsanız. O yüzden ben de civciv çıkarmaya karar verdim yani. Karar verdim. Ama ben niye eve girdim onu anlamıyorum. Neyse. Oh. Kesin geri geldi. Çünkü dünyaya girerken bir baktım orada sıfırlama tuşu geri gelmiş. Diğer videomda yoktu hatırlıyorsanız. Ay bu sefer de eşyalar gitmiş. He doğru ya. Evler sıfırlanmayacaktı. Eşyalar sıfırlanacak. Doğru. Doğru. Benim mantık mal. Karakterlerim sıfırlanmamıştır bence. Ama civcivlerim maalesef sıfırlandı arkadaşlar. Onlar sadece çıkarılıyordu. Kesin. Çünkü ben diğer videomda baktığım zaman civcivlerim maalesef dın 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 yoktular. Şimdi bakın yok şu an. Yani yok. Yok yok yok. Yok yok yok. Yok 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 yok. Şimdi ben burayı boşaltıp geleyim. Sonra eşyaları toplayıp hep sizinle beraber çıkaralım. 3, 2, 1. Bir dakika olmadı. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar. Temizledim. 2, 3, 4 tane eşyamız da vardı. Onları da koydum. Şimdi karakterleri buraya getirip geliyorum. Arkadaşlar gelmediler. O yüzden ben eşya toplarken karakterleri alacağım. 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 Şimdi geçelim çünkü süre geçiyor. Part 2'de çekebilirim bazılarında. Şimdi eşya için kutu lazım bize. Kutu kutu pense olmayan yemezse. Neyse. Neyse şimdi kutucuk alalım. Bir sürü bir sürü. Kutucuk alalım. Bir sürü bir sürü. Kutucuk alalım. Bir sürü bir sürü. Hangisini alayım? Ama şeffaf almam lazım. Şunu alayım ya. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Tamam yeterli. O kadar da eşya yok yani. Aldık bayağı bir. Bayağı bir bastık. Bastık cacık.
Ay. Ya bir git ya, bir git ya, bir git ya. <laughs> İstediğim karaktere vereceğim. Mesela o karaktere verdim. Kendi karakterlerimi de vereyim. Eline de vereyim pardon. İç içe giriyorlar. Sinir oluyorum ya. Sinir krizi. Sinir krizi geçirmemin nedeni. Ya, ben bunları bir karakterlerin eline vereyim. Evet arkadaşlar, dizdim. Şimdi eşyaları toplamaya gidiyorum. Eşyaları toplamaya gidiyorum. Yani eşyaları toplamaya gidiyorum. Yani hoş. Bir şey sandım ben de. Ay uçuyor lan. Evet arkadaşlar, korktum. O odadan kaçtım. Şu an başka odadayım. O odadan korktum çünkü. Ben ne kadar korkam. Neyse. Eşyalarımız bayağı var. Şu an topluyorum, görüyorsunuzdur. Bence ben o karakteri dışarı çıkarayım şöyle. Şimdi bu ikisini alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bir de şu karakterimiz var. Onu da almamız lazım. O karakter şey neydi? O karakter bizim karakterlerimizin yanında dursun diye benim çocuğumun elinde taşıtıyorum. Bir zarar gelse bak ben onu ne yapıyorum. Şimdi şöyle gidiyoruz. Şunu ve şunu birleştirelim. Koyalım. Şu ekmeği alalım. Şunu koyalım. Bu vardı. Bu vardı. Bu vardı. Başka bu vardı. Salatalık vardı. Sığdı mı? Sığmış. Peçete vardı. Başka bir şey var. Bunlar var. Başka bir şey yok ama buna sığmıyor. O yüzden şey başka. Ne oldu?
Ya vurma kızım telefonla ya.
Nereden geldi?
Ya tamam da kızım yani öldürüp atın abi. Çok oluyor.
Şimdi evet arkadaşlar, geldik. Daha demin bir olay yaşandı. Bir şey yaşanmadı. Hadi mesela korkuyorum bir. Bir şey. Tamam, buradaki eşyalarımız bu kadar değil. Böyle koyuyorsunuz. Buraya koyun. Oraya. Ay çok estağfurullah. Neyse. Evet arkadaşlar. Buraya.
Buradaki eşyalarımız bu kadar. Ne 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 ne. Ay. Neyse. Ay arkadaşlar. Neyse. Şimdi şuradaki şeye girelim. Oradan alacağız eşyalar. Neyse. Bu. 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 Aa, anam. Aa, aa, o, ay. Uş. Uş. Bunlar niye burada hareket ediyor? Ay yavrum. Abi de ben burada ev alırım. Ev değil tabii. Şey olarak. Ev. Civcivlerin evi diyorum. Şu an. Onu diyorum. Bakın. Mesela civcivlerin evi. Civcivlerin evi bir tane daha vardı. Şimdi neredesin? O nerede? Ha? Nerede o? Onu vermezseniz bak ben sizi ne yapıyorum. Tamam. Burada bir tane daha var. Başka? Neredesiniz? Nerede o? Söyler misin? Nerede? Neredesin? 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 Ana, ben bunu çok seviyorum. Ben bunu çok seviyorum. Neyse burada bunlar kalsın burada. Şimdi buradaki eşyalarımız bu kadar. Arkadaşlar videonun süresi doldu. Part 2 gelecek. Bay bay.